Anayasa Mahkemesi Türkiye'nin önemli kazanımlarından biri. Varlık sebebine bakarsanız da şunu söylüyor Anayasa Mahkemesi. Temel hak ve hürriyetlerin bir teminatı, bireysel hürriyetlerin bir teminatı, fonksiyonu ise kanunları ve meclis iş tüzüğü ile ilgili çıkarılan mevzuatı denetlemek. Şimdi böyle olunca Anayasa Mahkemesi kapatılsın deyince Türkiye'deki denetim mekanizmalarının en son kalan denetim mekanizmalarından birisinin daha hayatına son verelim demektir. Şimdi demokrasi deyince hep konuşuyoruz işte, dilimize pelesenk etmişiz. Demokrasi deyince kanun ve mevzuata uygun yapılan işlemler ve bu işlemlerin kanun mevzuata uygun yapılıp yapılmadığının denetlenmesi, yasama, yürütme ve yargının bir bakıma denetimi demektir. Anayasa Mahkemesi bu fonksiyonunu görüyor. Özellikle yakın zamandan beri bireysel hürriyetlerle ilgili, bireysel temel hak ve hürriyetlerle ilgili de bireysel başvuru yolunu açtığı için hem yasamanın denetimi hem de aynı zamanda idarenin de denetimi, hatta bir bakıma yargının da denetimi Anayasa Mahkemesi'nin nezdinde. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi kapatılsın demek, yasama, yürütme ve yargı ile ilgili bu denetimin ortadan kaldırılması demektir. Bunun bir adım daha ötesi meclisi de kapatalım, her şeyi tek adamın iradesinde toplayalımdan başka bir sonuca çıkmaz. Onun için kale alınacak bir teklif değil, bir feverandan dolayı tabiri caizse hissiyatlarla söylenmiş bir ifade diye nitelendirmek lazım. İktidarın büyük ortaklarının, özellikle akp ve MHP'nin Türkiye'de en çok rahatsız oldukları şey denetim mekanizmaları. Bu denetim mekanizmaları nelerdir? Sayıştay'dır. Bu denetim mekanizması nedir? Meclistir en büyük denetim mekanizması. Bu denetim mekanizması nedir? Yargı yollarıdır. Dolayısıyla demokrasi ve denetimi dediğiniz zaman bu iki ortak ciddi manada rahatsız oluyorlar. Anayasa Mahkemesi kapatılsın teklifi de bu rahatsızlığın bir ifade şeklidir kanaatimce.